Selçuk Üniversitesi Fen Fakültesi Öğrenci Toplulukları Koordinatörlüğü ile Matematik Topluluğu tarafından Depremde Yarım Kalan Hikayeler programı gerçekleştirildi.
Çadır ve konteynerlarla ilgili yapılıyor.
Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Semahat Küçükkolbaşı, depremlerin ardından Selçuk Üniversitesi'nin yaraların sarılması için seferber olduğunu söyledi.
Depremin hemen ardından toplumumuzun her kesimi yaşanan büyük acıların bir nebze de olsa telafisi için büyük bir dayanışma örneği gösterdi. Bizler de Selçuk Üniversitesi olarak yaraların sarılması için seferber olduk. Bu seferberliğe katılım çığ gibi büyüdü. Gönüllü personelimiz, öğrencilerimiz ilk, ilk andan itibaren toplama alanında ve depremde ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza en iyi şekilde destek sahibi olabilmek için ellerinden geleni yaptılar. Gerek afet bölgesinde, gerekse üniversitemizde konaklayan afetzedelere Gün Birlik Günü sloganıyla Selçuk Üniversitesi ailesinin ne kadar büyük bir aile ve güç olduğunu da göstermiş olduk. Dayanışma içinde acılarınızı paylaşıyor ve birlikte güçleniyoruz.
Konya İl AFAD Müdürlüğü Şube Müdürü Fethi Çoruk, Afet Yönetimi ve Konya İl AFAD Müdürlüğü Basın ve Halkla İlişkiler Sorumlusu Mehmet Sinan Besler, afet farkındalık eğitimi konularında sunum gerçekleştirdi. Sunumların ardından AFAD ekibi tarafından söyleşi yapıldı.
Kendi gözlerimle gördüm, bir yol kırk santim kadar kırılıp yukarı çıkmıştı.
Programda Ceylani Karaduman, altı Şubat depremleri sonrasında bestelediği Nazar Oldu adlı şarkısını seslendirdi. Türkiye'de farklı dönemlerde yaşanan afetleri konu alan fotoğrafların yer aldığı serginin gezildiği program, AFAD Arama Kurtarma Aracı tanıtımıyla sona erdi.
Bölgede ayırdık. Sıcak ve soğuk bölge diye.